Gibi kritik iller kazanılabilir mi? İYİ Parti'nin hür ve müstakil olarak katılacağını artık %100 bildiğimiz bu seçimlerde özellikle İstanbul'da denklem nasıl değişir? Aksoy Araştırma Kurucu Başkanı Ertan Aksoy bizimle birlikte. Ertan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ben Hür ve Müstakil kanalımda, siz gayet hür ve müstakil araştırma şirketinizde. Ne olacak bu işin sonu? Yani bu denklem, şimdi İYİ Parti benim son gördüğüm araştırmalarda böyle bir %5 seviyesi, 6 seviyesi, belki daha da düşük. Yani sanki oy kaybediyor stratejisiyle gibi gözüküyor. Bu kaybettiği oylar nereye gidiyor? O gittiği yerlerden örneğin İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'na, Ankara'da Mansur Yavaş'a oy çıkar mı?
Hı hı.
Yoksa İYİ Parti İstanbul'da örneğin Ekrem İmamoğlu'na kaybettirir mi? Benim yani hissim şu: İYİ Parti birilerine kazandırıyor olmaktan çok birilerine kaybettirmek istiyor gibi. Yanlış mı değerlendiriyorum bilmiyorum ama.
Hı hı. Şimdi şöyle, yani İYİ Parti'nin oyunda bir gerileme oldu zaten hem ölçümler gösteriyor hem de bugün oyunun artması için ihtiyaç duyduğu koşullar ortadan kalkmış durumda. İYİ Parti'nin oyu ne zaman artıyordu? Buna bir birlikte bakmak lazım. İYİ Parti'nin oyu AKP'ye en güçlü muhalefeti yaptığı dönem artıyordu. Hatta özellikle bu esnaf ziyaretlerinin, sokak çalışmalarının yapıldığı dönemdeki çok da güzel sloganlaştırmışlardı. Koltuk değil ayakkabı eskitiyoruz diye. Bu dönemlerde AKP etkin muhalefet yaptığı, toplumun sözcülüğünü üstlendiği, meclis kürsüsü de dahil olmak üzere dönemlerde İYİ Parti'nin oyu ufak ufak artıyordu. Yani her yeni ölçümde biz az veya çok bir oy artışıyla karşılaşıyorduk. Bu genel seçim öncesinde mesela hiç %15 bulamadık ama %14'lerin sonuna doğru çıktığını bulmuştuk. Hatta şimdi birçok insan şey diyor, %14 buluyordunuz, şimdi niye böyle? Bu bizden kaynaklı değil. Hiçbir araştırma şirketi hiçbir şeyin ne sebebidir ne sonucudur. Biz sadece ölçümlerimizi paylaşırız. Dolayısıyla o dönem ölçtüğümüzde bu rakamları buluyorduk ve bu sonucun sebepleri de ortadaydı. Ama bugün İYİ Parti seçmeninin ana motivasyonu olan Erdoğan'a sahada güçlü bir alternatif çıkma ihtimalini giderek kaybediyor. Bu sadece İYİ Parti açısından sorun değil, bu topyekün bir muhalefet açısından da bir sorun. Şimdi belki bu sürece dair en sonunda söyleyeceğim, en baştan söylemeyi tercih ediyorum. İYİ Parti bu konuda bence de çok kararlı görünüyor. Artık bu saatten sonra, tamam siyasette her şey mümkün ama bu saatten sonra geri dönme ihtimali bence düşük olan senaryo, zayıf olan senaryo.
Ben sıfır olduğunu düşünüyorum. Sıfır.
Reddedebilecek durumda değilim açıkçası. Yani sıfırda olmaz diyemem. Bu durum ne yaratır derseniz bence CHP'yi zora sokar ama yani daha doğrusu seçime kadar, yerel seçime kadar Cumhuriyet Halk Partisi'ni zora sokar. Seçimden sonra İYİ Parti'yi tüketir.
Şimdi bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin sürecine etkisi ne olur derseniz İYİ Parti seçmeninin Cumhuriyet Halk Partisi adaylarını, büyükşehir adaylarını özellikle başta da Sayın Ekrem İmamoğlu ve Sayın Mansur Yavaş için bunları söylüyorum. Büyükşehir adaylarına ilgisi, beğenisi yüksek. Görünen o ki ölçümlerde desteği de çok son derece anlamlı ve yüksek boyutta. Dolayısıyla bir büyük fire olur mu? Olmaz. Ama hiç fire olmaz da diyemeyiz. Dolayısıyla bir yaklaşık %10'a yakın bir toplam oyunun kendi içindeki %10'u kadar bir fire verecektir İYİ Parti diye tahmin ediyoruz. Ama geri kalanı yine Cumhuriyet Halk Partisi adaylarına destek verecektir. Fakat
Yani İYİ Parti'nin seçmen tabanı İYİ Parti'nin Genel İstişare Kurulu'ndan farklı bir refleks gösterecektir diye düşünüyorsun.
Şimdi bakın zaten şöyle, İYİ Parti seçmeni bugün bu işbirliğini istiyor, istemiyor değil. Ve çok güçlü bir talep var. Keza İYİ Parti'den gelen bilgilere henüz yalanlanmadı. Teşkilatları da istiyor. Yani burada istememe hali
Zaten bazı teşkilatlar sırf bu nedenle istifa etti. Mesela Ankara Teşkilatı bu nedenle istifa etti.
çok doğru. Çok doğru. Kaldı ki çok büyük de bir teşkilat. Yani İYİ Parti teşkilatları içerisinde en büyük teşkilatlardan bir tanesi Ankara'da.
Ankara, tabii.
Beklendiği gibi. Dolayısıyla şöyle, yani Genel İstişare Kurulu dışında geri kalan İYİ Parti'nin paydaşlarının büyük oranda bu işbirliğini talep ettiğini görüyoruz. Şimdi bu işbirliği yukarıda oluşmazsa tabanda oluşmaz anlamına gelmiyor İYİ Parti özelinde. Ama aynı tartışmayı biz HDP özelinde yapıyor olsaydık orada durum daha farklı.
Başka
Orada durum daha farklı. Çünkü
Oraya geçmeden önce birkaç şey sorayım. Mesela Pack Opening'in şöyle bir yorumu var. İYİ Parti seçimde başarısız olursa kendi kendini tüketip bitirir diye bir yorum yapmış. İYİ Parti seçimde başarısız olacak zaten. Yani ben İYİ Parti'nin şu konjonktürde ve şu kararla herhangi bir belediye kazanabileceğini açıkçası eğer başka bir partiyle işbirliği yapma planı yoksa, örneğin AK Parti veya Zafer Partisi, bilemiyorum. Böyle bir planı yoksa yani neredeyse sıfır görüyorum. Zaten herhangi bir belediye kazanma ihtimali yok İYİ Parti'nin. Bu başarısız olmak demek ama başarısız olduğu durumda genel başkan koltuğu değişir gibi görüyorum ben. En muhtemel, en güçlü adayın da Akşener sonrası için Koray Aydın olduğunu düşünüyorum. Koray Bey'in uzunca bir zamandır zaten genel başkan olma isteği biliniyor, açık. Kendisi geçmişte aday olmayı da düşünmüştü. Dolayısıyla İYİ Parti Koray Aydın'ın genel başkanlığına geçer. Öyle bir durumda İYİ Parti'nin varlığı tartışmaya açılır. Çünkü Koray Aydın zaten eski bir MHP'li, Bahçeli'ye çok yakın bir isim olduğu da biliniyor. Öyle bir durumda neden İYİ Parti diye bir şey olsun? Aynı anda aynı şeyleri savunan kaç tane milliyetçi parti olabilir? Zafer Partisi, Memleket Partisi, İYİ Parti, Büyük Birlik Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, yani milliyetçilik pastası, seçmen pastası ne kadar ki bu kadar bölünebilsin diye düşünüyorum. Necla'nın bir şeyi var. İYİ Parti'nin AK Parti için çalıştığı kesin. Şöyle, bu cümleyi bu şekilde kurabilir miyiz bilmiyorum ama şimdi Ertan Bey'e de yorumlamasını rica edeceğim.
Günün sonunda hani bu kime yarar diye baktığımızda evet AK Parti'ye yararmış gibi gözüküyor. Bugün Zafer Partisi'nin Ümit Özdağ'ın paylaşımları vardı. Ertan Aksoy daha önce de bir çağrısı var. Bir de randevu talebi var bildiğiniz gibi Sayın Akşener'den. O randevu talebi henüz karşılanmadı. Çünkü bayağı kılıç kalkanla yani kanlı bıçakla ayrılmışlardı bu iki isim. İYİ Parti'nin almış olduğu CHP ile ittifak yapmama kararı geç kalmış doğru bir karardır. Vesaire vesaire. Zafer Partisi'nin İYİ Parti'ye önerdiği seçim işbirliği Cumhur İttifakı'nın seçim başarısının önündeki tek gerçek engel olacaktır. Üçüncü bir seçenek ancak bu şekilde ortaya çıkabilir diyor Ümit Özdağ. Yani diyor ki Ümit Özdağ, eğer İYİ Parti hür ve müstakil kalırsa bu AK Parti'ye kazandırır. Ama ikimiz bir araya gelirsek bizim 6,5, İYİ Parti'nin 7,5 oyu %20'yi rahatlıkla bulur ve birçok belediyeyi alabiliriz demeye getiriyor. Hatta bir önceki bölümünde tweetinin AK Parti CHP ittifak yapsın diyor. Buyurun. CHP AK Parti ekseninde bölünmüş siyasette gerçek bir üçüncü seçenek. Gerçekten böyle bir seçenek olabilir mi? Siz bunu muhtemel görüyor musunuz? AK Parti'nin verdiği bu karar AK Parti'ye mi yarıyor? Pardon, İYİ Parti'nin verdiği bu karar AK Parti'ye mi yarıyor?
Hiçbir yanıyla bir olasılık değil bu tartışmalar. Yani hiçbirinin bir gerçekliği olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ben İYİ Parti'nin CHP dışındaki alternatif olan diğer küçük partilerle işbirliğinden de bir belediye alabilme ihtimalini sıfıra yakın görüyorum işin doğrusu. Çünkü seçmen faydalı oy ilkesi gereği siyaset bilimindeki bir oyuyla maksimum sonucu almaya çalışıyor. Bu nedenle de özellikle yerelde güçlü olan adayların etrafında toplanıyor. Toplumsal kutuplaşma daha çok iktidarı destekleme veya iktidar karşıtlığı üzerinden oluştuğu için de iktidar karşısındaki en güçlü alternatiflere oy veriyor. Dolayısıyla buraya bir yığılma söz konusu. Bakın bir de şöyle bakalım konuya. Cumhuriyet Halk Partisi İYİ Parti ile ittifak yapmadan önce 230 küsur belediye alabiliyordu. İYİ Parti ile ittifakı sonrasında 250'nin üzerine belediye almaya başladı. Arada sadece bir 20 belediye artışından öte büyük şehirleri alabilmesi hem muhalefete bir toptan katkı yarattı hem de Türkiye demokrasisine ayrı bir kazanım olarak yazıldı. Bununla birlikte Cumhuriyet Halk Partisi tek başına girdiğinde yine 230'un altına düşmeyecek. Hatta düşünüldüğü gibi arada eklenen 20 belediye de kaybolma ihtimali, kaybetme ihtimali görece daha düşük. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin 2019'da aday olarak gösterdiği, İYİ Parti'nin desteklediği belediye başkanlarının, özellikle büyük şehirler için söylüyorum, anlamlı bir kısmı artık yerel markalara dönüştü. Şimdi Mansur Yavaş, Cumhuriyet Halk Partisi dışında, İYİ Parti dışında bir siyasi değer Ankara için. Bir siyasi alternatif Ankara için. Hep böyleydi. Belediye başkanlığı döneminde daha da güçlendi.
Sayın Ekrem İmamoğlu İstanbul'da bugün Cumhuriyet Halk Partisi dışında da İYİ Parti dışında da bir siyasal karşılığı olan bir isim. Şimdi dolayısıyla özellikle İYİ Parti tabanında çok beğendiği bir isim. Keza Adana'da Zeydan Karalar aynı şekilde. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi artık yerel markalara da sahip, yerel siyasi markalara da sahip. Bu İYİ Parti'nin kararını ısrar etmesi CHP'yi hiç etkilemez diyemeyiz. Riskini artıracaktır açıkçası. Ama bununla birlikte bir topyekün CHP kaybettirme ihtimali yok. Ama yereldeki yaşayacağı büyük kayıp İYİ Parti'nin bir alternatif olarak çıkmaya kalkıp, bakın mesela İYİ Parti genel seçimde aldığı oyun da altında alacak. Evet.
Yani 9'un altına inecek. 9'un altına.
Tabii, yerel seçimlerde altı.
Zaten şu anda bile 7'lerde 6'larda gözüküyor. Ben daha da düşük olabileceğini düşünüyorum açıkçası.
Evet. Çok, çok, çok daha düşük alma ihtimali yüksek. Şimdi İYİ Parti Türkiye demokrasisi açısından önemli bir kazanım. Çok zor bir kuruluş sürecini geride bıraktı. İttifak süreciyle birlikte muhalefet adına etkin bir sonuç yarattı. Dolayısıyla İYİ Parti'nin Türkiye demokrasisinde olması gerekiyor. Kapanması yanlış oldu. Yani gerilemesinin hiç kimse için bir fayda sağlayacağını düşünmüyorum, Cumhur İttifakı hariç. Dolayısıyla bu tutum büyük oranda İYİ Parti'ye kaybettirecek ve İYİ Parti'yi tüketecek bir sonucu yarayabilir. Dolayısıyla kime yarar kısmı en önemli tartışma başlıklarından biri. Fakat şunu da ekleme ihtiyacı hissediyorum. İYİ Parti seçmeni açısından ele alındığında risk yaratıyor ama bir büyük risk yaratmıyor. Ama HDP ayrı girme kararında ısrar ederse muhalefet adına o zaman çok ciddi bir risk var. Çünkü
İşte şimdi tam da onu sormak istiyorum. Çünkü şimdi Ankara'ya baktığımız zaman Ankara seçmeniyle Mansur Yavaş arasında zaten neredeyse biçilmiş kaftan bir örtüşme var. Aynı anda hem Cumhuriyetçi, Atatürkçü, Kemalist değerleri hem de merkez sağ ve sağın daha da milliyetçi kanadındaki değerleri temsil eden, tek bünyede toplayan bir isim Mansur Yavaş. Ve Ankara seçmeni de tam olarak bu profil. Dolayısıyla çok büyük ihtimalle Ankara'da hem AK Parti'nin hem İYİ Parti'nin çıkartacağı adayın çok da bir şeyi olmayacaktır, yani karşılığı olmayacaktır diye düşünüyorum. Ama İstanbul'da süreç öyle değil. İstanbul'da HDP eğer gerçekten kendi adayıyla yarışa girerse İYİ Parti'nin desteklemediği, HDP'nin de oy vermediği, HDP seçmeninin de oy vermediği bir Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni nasıl kazanacak? Örneğin elinizde sizin bulgu var mı? 2019 yılında seçimler kazanıldığında normalde HDP'nin tabanını oluşturan seçmenden yüzde kaç oy almıştı Ekrem İmamoğlu? Çünkü dün HDP açıkladı. Yani Ayşegül Doğan çok net bir şekilde kendi adaylarımızla yola çıkıyoruz dedi. Bunu açıkladı.
Alın terimizi kayyuma teslim etmeyiz, bizim olanı doğuda geri alacağız diyor Tülay Hanım da bugün yaptığı grup konuşmasında. Batı'da ise yine kendi adaylarıyla tüm iller bazında çıkacaklarını açıkladılar. Hatta isimler havada uçuşuyor. Ahmet Türk diyen oldu. Ahmet Türk bugün yalanladı. Yani evet, bir adaylık olabilir Ahmet Türk için. Tabii yaşı çok ileri, sağlık sıkıntıları var Ahmet Bey'in ama olacaksa daha farklı bir il olur diye bir açıklama geldi. Ama bugün mesela enteresan iddialardan biri HDP'nin İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne adaylığının Başak Demirtaş olabileceği. Başak Demirtaş'ın İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne aday olması durumunda HDP'nin seçmeni blok oy kullanır diye düşünüyorum Başak Demirtaş'a, ama soru şu: Başak Demirtaş'a blok oy kullanılan bir İstanbul Büyükşehir seçimini ne Başak Hanım kazanabilir ne Ekrem İmamoğlu. AK Parti kazanır. Hem de çok büyük bir rahatlıkla kazanır. O zaman soru şu: HDP seçmeni ya da Başak Demirtaş eğer aday olacaksa AK Parti'ye İstanbul'u kazandırmak ister mi?
Şimdi şöyle, buradaki HDP'nin aday çıkarması kadar büyük bir tartışma kimin aday olarak çıkarılmış olması. Şimdi mesela konuştuğumuz isimler Ahmet Türk, HDP tabanı içerisinde bir büyük saygıya sahip. Yani çok o tabanı çok saydığı, sevdiği, bence o saygıyı da hak eden bir isim, ayrı bir tartışma. Bir isim Sayın Ahmet Türk. Dolayısıyla onun adaylaşması çok başka bir sonuç yaratabilir. Keza Sayın Başak Demirtaş'ın adaylığı yine aynı etkiyi yaratma potansiyeline sahip. Çünkü şu an HDP tabanının hala HDP genel başkanlarına bir saygısızlık olarak algılamasın lütfen ama en sevilen ismi Demirtaş diyebiliriz HDP tabanında. Şimdi dolayısıyla o yine Sayın Başak Demirtaş'ın bu süreçteki mücadeleci tutumu, geri adım atmayan tutumu HDP tabanında bir partinin adayına bağlılığı daha yüksek kılacaktır. Bu nedenle belirli çalışmalar bize gösteriyor ki HDP'nin aday çıkarması halinde yaklaşık seçmenin %70'i bugün itibariyle doğrudan partisinin adayına oy vereceğini ifade ediyor. Şimdi aradaki uçurumu anlamak için şöyle örnek şey yapalım, genişletelim. 2018-2019 yılında malumunuz biliyorsunuz İstanbul'da seçim yenilendi. İlk seçimde HDP'nin seçmeninin yaklaşık %80'i Sayın Ekrem İmamoğlu'na oy vermişti.
HDP seçmeninin %80'i vermişti. Bu peki Ekrem İmamoğlu'na verilen toplam oyun yüzde kaçını oluşturuyordu?
Evet. Oradaki tam matematiği hatırlamıyorum ama çaprazını hatırlıyorum ölçümün. Bir başka detayı daha paylaşmak istiyorum. Bu Öcalan mektubu yayınlamıştı iktidar hatırlarsanız ikinci tura giderken. O mektup sonrası hemen yaptığımız hızlı ölçümde bunun gerilemediği gibi bu desteğin yaklaşık %90'ın da bir parça üzerine çıktığını görmüştük. Dolayısıyla o dönemki kararlılıkla bu dönemki olasılığı hesap ettiğinizde aradaki makasın ne kadar büyüme ihtimali olduğunu görüyoruz.
Kişisel tahminim Sayın Başak Demirtaş'ın böyle bir adaylığı istemeyeceği veya kabul etmeyeceği yönünde. Çünkü HDP'nin İstanbul'da aday çıkarması tek bir yere yarayacaktır. O da MHP AKP ittifakına, hatta Refah Partisi, Yeniden Refah Partisi gibi, Hüdapar gibi radikal partilerin de ortağı olduğu bir bloğa yarayacaktır. Bugün kayyumlar da dahil olmak üzere, Sayın Demirtaş'ın içeride olması da dahil olmak üzere tam da bu bloğun eseri bir tarafıyla. Dolayısıyla bu içinde bulunduğu durumu yaratan siyasal yapıya destek olmak anlamına geleceğini bilecek siyasal bilinç düzeyindeler. Ben onlardan böyle bir tutum beklemiyorum ama bu HDP'nin kesinlikle aday çıkarmaz demek değil açıkçası.
Demin bir izleyicimiz yazdı. Enteresan bir yorum. Diyor ki çıkartır ama düşük yoğunluklu bir aday çıkartır. Yani çünkü açıkladılar artık. Yani dün Ayşegül Doğan açıkladı, yani bütün kamuoyuna dediler ki biz ülke satında aday çıkartacağız. Şimdi nasıl olacak bu iş? Hem aday çıkartıp sonra da dua mı edecekler inşallah bizim adayımız yeterince oy almaz da Ekrem İmamoğlu İstanbul'u tekrar kazanır diye. Yani o kadar acayip bir durum var ki ortada. Sizce HDP'le AK Parti arasında bir anlaşma ya da siyasi pazarlık oluyor olabilir mi?
Şöyle,
Deniz Zeyrek'in böyle iddiaları vardı. HDP tarafından yalanlandı. Ya daha doğrusu şöyle, biz kendimizi hani ittifak masalarında pazarlık unsuru yapmayız, seçmenimizi de yapmayız mealinde bir açıklama geldi oradan. Yani şöyle bir şey konuşuluyor ya, son olarak bunu sorayım, biliyorum toplantıya yetişeceksiniz. Deniliyor ki işte AK Parti MHP'nin varlığına rağmen arka kapı diplomasisiyle aslında Kürt seçmeni yeniden kazanmak istiyor. Geçmişte attığı adımları da referans göstererek HDP diyor ki bir daha kayyum olmayacak, kazandığınız belediyeler sizindir. Siz de karşılığında Batı'da muhalefete kaybettirin. Olabilir mi böyle bir, yani bir öneri gitmiştir belki de ama.
Bu önerinin gitme ihtimalini güçlü ihtimal olarak görüyorum.
Ben de.
HDP'nin müzakere yürütmesini de kendi içinde gerçekçi buluyorum açıkçası. Yani çünkü HDP hep böyle bir şeydeydi. Yani bir müzakere yapıyor olmayla şu an kimseyi yargılayamayız açıkçası. Ama bu müzakerenin sonucunda olumlu olur mu kısmında emin değilim. Çünkü kayyumlar konusu HDP'nin birçok yöneticisi sandık görevlerine kadar ya tutuklanmış ya gözaltına alınmış. Yani sonuç olarak siyasal bedel ödetilmiş bir yapıdan bahsediyorum. Böylesine bir işbirliğini kendi tabanına da izah edemez. Bir de şu da var. HDP'nin şöyle bir durumu da söz konusu. Evet, Cumhur İttifakı, AKP-MHP İttifakı HDP'i, HDP yöneticilerini, HDP seçmeni de dahil olmak üzere bütün paydaşlarını son derece yordu. Ama muhalefet de yordu.
Seçime giderken istatistiklerde oyuna rastlamakta zorlandığımız %1'in altında %0.4 bulduğumuz siyasi partilere muhalefetin tutumu siz ne istiyorsanız isteyin, Cumhurbaşkanı yardımcılığı size feda olsun, bakanlıklar size feda olsun yönündeyken HDP belirli periyotlarda siz hiçbir şey isteyemezsiniz diye hatırlatmalar yapıldı. Şimdi dolayısıyla çok zor bir süreci geride bıraktı. Bunun seçmen de dahil olmak üzere o blokta yarattığı bir yorgunluk var. Dolayısıyla bununla da yüzleşmek gerekiyor. Ama yine de bütün bu iki tarafın yorması karşısında ne yapar sorusunda ben hala muhalefetin kaybetmesini göze alacakları bir senaryoyu düşük bulmuyorum ama büyük senaryo olarak da görmüyorum açıkçası.
O zaman ez cümle şu 20 dakikalık yayından şunu çıkartabilir miyiz? Bir, İYİ Parti kararlı, geri dönüş yok gibi gözüküyor.
Evet.
İki, HDP kamuoyuna her yerde aday çıkartacağız, Caner buna evet Ankara'da dahil olmak üzere diye bir açıklama yaptı. Ama son kulvarda belki özellikle İstanbul özelinde Ekrem Bey belki bir ikna süreci yaşayabilir HDP'le. Bunu henüz bilmiyoruz. Bir pazarlık devam ediyor gibi görüyorum. Üç, eğer HDP İstanbul'da kararlı davranır ve bir aday çıkartırsa Ekrem Bey'in işi gerçekten çok zorlaşır. Aynı durum Ankara'da Mansur Bey için geçerli değil. Çünkü oradaki seçmen profili son derece farklı. Bu üç maddeyi bir şey olarak yazabilir miyiz?
Yazabiliriz. Sadece 3. maddeye küçük bir notum var. Temmuz ayında genel seçimin hemen ardından yaptığımız bir İstanbul ölçümünde adayların çıkması halde dahil olmak üzere pek bir sorun görünmüyordu Sayın İmamoğlu ile ilgili. Yani bir seçmen desteği, özellikle belediyecilik tartışması üzerinden oluşmuş bir seçmen desteği söz konusuydu. Fakat HDP'nin bir kimi çıkaracağı, iki ne kadar yükleneceğine bağlı olarak riskin büyüme ihtimali söz konusu. Sadece bu önemli gördüğüm detayı belirtmek istedim. Yoksa düşük profilli bir aday çıkarırsa veya hiç aday çıkarmazsa sorun yok zaten. Ama HDP tabanının böyle çok beğenisinin yüksek olduğu bir kimlik haline dönüştüreceği bir aday olursa işte o zaman risk anlamlı boyutta diyebiliriz.
Son sorum şu olsun, kısacık bir cevap, sonra sizi uğurlayalım. Sizce geçen seçimlerde kilit bir cümle vardı hatırlarsanız. Cumhurbaşkanlığı seçimlerini ve genel seçimleri Türk milliyetçileri mi karar verecek kim olacağına, yoksa Kürtler mi, Kürt seçmen mi karar verecek diye bir mücadele vardı. Bu cümle bugün de geçerli mi sizce? Yani İstanbul'da kimin Büyükşehir Belediye Başkanı olacağına Kürt seçmen mi karar verecek, yoksa kendisini milliyetçi çizgide ifade eden Türk seçmen mi?
Şimdi toplantıma geç kalmayı göze alarak burayı biraz daha şey yapabilirim. Çünkü öyle iyi bir soru geldi ki <laughs> geniş yanıtlamamak mümkün değil. Şöyle kısaca özetlemeye çalışayım. Bir kere şununla başlamak lazım. Eğer Kürt seçmenin belirleyiciliği artıyorsa milliyetçi refleksleri olan seçmen de daha ortak hareket etmeye başlıyor. Veya Türk milliyetçi seçmenin belirleyiciliği artıyorsa Kürt seçmen de buna göre pozisyon alıyor. Dolayısıyla iki taraf da birbirini tetikliyor aslında. Etkili hissedildikçe iki taraf birden kendi içinde bloklaşıyor ve ortak hareket etmeye başlıyor. Dolayısıyla iki taraf da bence belirleyecek. Yani birinin belirleme ihtimali yok. İkincisi de şu, bizim ölçümlerimizde belli yeni bulgular var. Mesela bunlardan bir tanesi toplum mevcut siyasi kuşaktan inanılmaz sıkılmış durumda. 2000'lerin başında gördüğümüz tablonun aynısıyla karşılaşıyoruz. Mevcut kuşağın siyasetten çekilmesini istiyor. Yeni kuşağın gelmesini istiyor. Bu bir bulgu. Mesela büyük şehirlerde başta İstanbul olmak üzere artık yoksul seçmeni görece bulmakta zorlanıyoruz. Çünkü yoksul seçmen İstanbul'dan çıkmak zorunda kalmış büyük oranda. Yani mesela İstanbul artık giderek orta, orta üstü, üst gelir grubunun kentine dönüşmüş durumda. Dolayısıyla eskisi gibi gecekondu mahalleleri üzerinden yapılan siyasal ezberlerin çürüme ihtimali çok yüksek İstanbul'da. Bir diğer bulgu da şu, 20 yılı aşan süredir iktidarın topluma pompalamış olduğu siyasal İslam metiyesi, siyasal İslam yatırımı boşa gitmiş ve toplumda karşılık görmemiş durumda. Fakat buna karşı bu sağcı baskı, siyasal İslam üzerinden oluşan sağcı baskı milliyetçilik tarafında uç vermiş durumda. Yani iktidar siyasal İslamcı bir toplum yaratacağım derken yaptığı çalışmalar bunu yaratmadığı gibi milliyetçi bir topluma sonuç verdi. Toplumda daha milliyetçi reflekslerin öne çıkmasında sonuç verdi. Bunu belki garip gelecekse ama ekonomik krizde tetikliyor.
Tetikliyor.
Çünkü dünyanın her yerinde ekonomik krizler ulusal onuru zedeleyen etkiler yaratırlar. Bunun yapısı tetikliyor. Mesela Cumhuriyet'in 100. yılında olmamız daha fazla tetikleme potansiyeline sahip milliyetçi duyguları. Dolayısıyla biz seçime giderken belki biraz daha milliyetçi seçmeni daha çok konuşacağız. Milliyetçi refleksleri olan seçmeni daha çok konuşacağız.
Peki. Çok teşekkür ediyorum Ertan Aksoy, Aksoy Araştırma'nın kurucu başkanı.
Son bir söz hakkım var mıdır? Bir şey eklemek isterim.
Tabii, tabii, evet.
Bir de
Çikoliko'nun şeyini gördünüz mü? Karadenizli bir Kürt bulun diye yazmış. Çok güldüm.
<chuckles> İyi önerme, iyi önerme.
Ya, her şeyi tabii bu etnik köken, yok efendim ideoloji falan üzerinden tanımlamaya ve kimlik siyaseti üzerinden tanımlamaya başladığı zaman makro siyaset işte içine düştüğümüz tam olarak bu yani.
Bu arada
Çiko çok haklı yani, evet.
Bu arada şöyle, yani Kürt toplumuna en iyi gelen aday Kürt aday değil.
Bir Karadenizli bir demokrat aday daha iyi geliyor. Çünkü yaralarını sarıyor, belki travmalarını tedavi ediyor. Mesela Alevi toplumuna Alevi adaydan daha çok özgürlükçü, Alevi toplumunu kapsayan, inancına saygılı bir aday daha iyi geliyor açıkçası.
Çok enteresan.
Ben de bu notu düşmüş olayım. Son bir şey, bilirsiniz ben ara ara her zaman nezaketinizle davet edersiniz, programınıza katılıyorum. Bir mesleki deformasyonla bir gözlemim var. O da şu: her katıldığımda izleyicilerinizle daha güçlü bir bağ kurduğunuzu görüyorum. Yapılan yorumları, özellikle ilk başlarken gelen yorumları biraz mesleki deformasyonla içerik açısından inceleme, gözlemleme şansım oldu. Anlıyorum ki sizinle izleyicileriniz giderek daha güçlü bir bağ kuruyor. İyi de yapıyor diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Biz burada hem dertleşiyoruz hem eğleniyoruz hem de gündeme bakıyoruz. Her şeyden de haberdar etmeye çalışıyorum izleyicilerimizi. Çok teşekkür ediyorum. Size iyi toplantılar, iyi